Selamlar arkadaşlar. Temettü emeklisi olmak amacıyla borsaya yatırım yapan kişiler için gelecekte yüksek temettü veren hisselerle ilgili bir içerik hazırladım. Bu şirketlerin güncel temel değerlerine ve güncel bilanço detaylarına kısa ve öz bir şekilde değinmeye çalışacağım. Gelecekte yüksek temettü vermesi muhtemel olan bu hisseleri F K değerlerine ve son üç yıllık kar dağıtımı ortalamalarına göre sıraladım. on adet şirketin önemli detaylarına değineceğim içeriğimde temel analizde dikkat edilmesi gereken noktaları yakalamaya çalışmalısınız. Düzenli bir şekilde yüksek temettü dağıtan bir şirketin hangi finansal değerlere sahip olması gerektiğini bu içeriğimden sonra rahatlıkla anlayabileceksiniz. Teknik analize göre temel analizin özellikle uzun vadeli yatırımda ne kadar önemli olduğunu net şekilde göreceğiz. Düzenli bir şekilde temettü ödeyen şirketlerin en temel özelliği yabancı yatırımcı oranlarının yüksek olması. Yatırımcısına düzenli bir şekilde kar payı dağıtmayı ilke edinmiş bu şirketlerin yönetim kadrolarında da güvenilir isimler bulunmakta. Hem düzenli hem de yüksek temettü veren şirketleri bulmak özellikle borsamızda zor olsa da imkansız değil. İyi bir araştırma sonucunda birazdan açıklayacak olduğum yüksek temettü veren hisseler gibi kaliteli hisseleri gelecek yıllarda da bulabilirsiniz. Gelecek dönemde yüksek temettü veren hisselerle ilgili detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Burada sıralamış olduğum on hisseden portföyünüzde bulunanlar varsa yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. İşte gelecekte yüksek temettü veren hisseler. bir. Doğuş Otomotiv. Son bir sene içerisinde yüzde seksen altılık bir yükseliş yaşayan Doğuş Otomotiv, gelecekte yüzde on bir nokta iki temettü verimliliğiyle kar payı dağıtması beklenmekte. Yüksek temettü veren hisseler arasında başı çeken bu önemli şirket, düzenli bir şekilde temettü dağıtan şirketler arasında gösterilebilir. Şirket son açıkladığı bilançoda yüzde iki yüz yirmi sekiz artışla dört yüz altı milyon T L net kar ve yüzde doksan beş büyüme ile altı nokta yirmi milyar T L satış geliri açıkladı. Döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin net borcu ise iki nokta bir milyar T L. Şirketin açıklamış olduğu net kar son beş senenin en iyi ikinci net karı. Son beş senede ortalama olarak karının yüzde elli altısını dağıtan şirket, öz kaynaklarını ise son dönemde yüzde on buçuk oranda artırmaya başardı. Öz sermaye karlılığı yüzde yetmiş altı, yıllık net kar marjı ise yüzde altı olan şirket hissesinin F K değeri ise dört nokta otuz dokuz. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı ise yüzde yirmi. iki. Aksigorta. Gelecekte yüzde on nokta dokuzluk güzel bir temettü dağıtması beklenen Aksigorta son çeyrekte yetmiş beş nokta seksen iki milyon T L net kar açıkladı. Toplam aktifleri beş nokta yetmiş iki milyar T L olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde elli üç, yıllık net kar marjı ise yüzde altmış birdir. Düzenli bir şekilde temettü dağıtan şirketlerden bir tanesi olan Aksigorta son bir senede sadece yüzde on ikilik bir yükseliş performansı yakalayabildi.
üç. Verisatürk Girişim. Son bir senede yüzde iki yüz seksen altılık mükemmel bir yükseliş yaşayan Verisatürk Girişim hissesinin gelecekte yüzde dokuz nokta beş temettü verimliliğiyle yatırımcısına kar payı dağıtması beklenmekte. Şirket hissesi borsa iki bin yirmi bir yılında düşüş yaşamasına rağmen yüzde seksen dörtlük bir yükseliş performansı yakalayabildi. Şirket son açıklanan bilançoda yüzde elli yedi bin iki yüz seksen üç artışla üç yüz otuz iki milyon T L net kar açıkladı. Döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin kasasında bulunan net nakdi ise yedi yüz on beş milyon T L. Şirketin açıkladığı bu müthiş kar tarihinin en iyi net karı olarak tar- kayıtlara geçti. Yabancı yatırımcı oranı sadece yüzde iki buçuk olan hissenin öz sermaye karlılığı yüzde yüz on yedi. F K değeri iki nokta otuz sekiz olan hissenin piyasa defter değeri ise bir nokta yetmiş üçtür. Şirket son çeyrekte öz kaynaklarını yüzde kırk bir oranında artırmaya başardı. Şirketin halka açık oranının yüzde yirmi dokuz olduğunu belirtelim. dört. İş Yatırım Menkul Değerler. Gelecekte dokuz nokta ikilik güzel bir temettü verimliliği açıklayan İsmen hissesi son bir senede uzun vadeli düşünen yatırımcısına yüzde yüz yirmi üçlük çok güzel bir kazanç bıraktı. Şirket son çeyrekte yüzde iki yüz otuz altı artışla üç yüz seksen milyon T L net kar açıkladı. Satış geliri otuz iki milyar T L olan şirketin kasasında bulunan net nakdi ise altı yüz kırk beş milyon T L. Yabancı yatırımcı oranı yüzde yirmi bir olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde seksen, yıllık net kar marjı ise sadece yüzde bir nokta on altı. beş. Vestel Beyaz Eşya. Son bir yılda uzun vadeli düşünen yatırımcısına yüzde doksan gibi güzel bir kazanç bırakan Vestel Beyaz Eşya hissesinin iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi gelecek yıllarda da yüksek temettü vermesi beklenmekte. Şirketin yabancı yatırımcı oranının yüzde on bir bandına kadar çıktığını söyleyelim. Düzenli bir şekilde temettü dağıtan şirketlerden bir tanesi olan Vestel Beyaz Eşya son bilançosunda yüzde yüz otuz artışla üç yüz on bir milyon T L net kar elde ettiğini açıkladı. Satış geliri de geçen seneye göre yüzde seksen altı büyüme gösteren şirket iki nokta doksan yedi milyar T L gelir elde etti. Döviz fazla pozisyonu bir nokta on dokuz milyar T L olan şirket net borcunu geçen seneye göre yüzde yüz elli üç oranında büyüterek bir nokta dört milyar T L yükseltti. Son beş sene içerisinde karının yüzde altmış beşini dağıtan şirketin ihracat oranı yüzde yetmiş yedi seviyesine çıktı. Yüksek temettü veren hisseler arasında yer alan şirket öz kaynaklarını da yüzde on yedi oranında artırmaya başardı. altı. Tofaş. Gelecekte yüksek temettü veren hisseler arasında yer alan Tofaş hissesinin son bir senelik değişimi yüzde yüz otuz bir. Şirket son çeyrekte yüzde yetmiş sekiz artışla altı yüz on altı milyon T L net kar açıkladı. Satış geliri yüzde kırk beş oranında büyüyerek altı nokta kırk beş milyar T L oldu. Döviz açık pozisyona sahip olan şirketin borcu geçen seneye göre yüzde altmış yedi artarak dört nokta sekiz milyar T L oldu. Son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketin yabancı yatırımcı oranı yüzde beş yüz iki. Öz sermaye karlılığı yüzde altmış ve yıllık net kar marjı yüzde sekiz olan şirketin F K değeri yedi nokta altmış altı.
yedi. Anadolu Hayat Emeklilik. Son bir senede yüzde yirmi bir yükselen Anadolu Hayat hissesi gelecekte yüksek temettü veren hisseler arasında yer almakta. Son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketlerden bir tanesi olan Anadolu Hayat'ın yüzde altmış üçüne İş Bankası sahip. Aktif büyümesi geçen seneye göre yüzde yirmi dokuz buçuk olan şirket sekiz yüz yirmi iki milyon T L teknik gelir elde etti. Dönem net karı yüz yirmi beş milyon T L olarak gerçekleşmiştir. Güncel olarak temettü verimliliği yedi nokta seksen beş olan hissenin gelecekte de aynı oranın temettü dağıtması beklenmekte. Yabancı yatırımcı oranı yüzde elli beşlerde olan hissenin güncel F K değeri yedi nokta iki ve piyasa defter değeri tam üçtür. Hissenin F K ve piyasa defter değeri oranlarının sektör ortalaması seyrettiğini belirteyim. Şirketin öz kaynaklarında geçen seneye göre herhangi bir değişim olmadı. sekiz. Anadolu Efes. Son bir sene içerisinde yüzde on dokuzluk bir yükseliş yaşayan Anadolu Efes hissesi gelecekte yedi nokta sekiz temettü verimliyle kar payı dağıtması beklenmekte. Şirket son açıkladığı bilançoda iki yüz doksan beş milyon T L net kar açıkladı ve satış gelirlerini de yüzde otuz altı büyüterek altı nokta on altı milyar T L seviyesine kadar yükseltti. Döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin borcu geçen seneye göre yüzde dört oranında azalarak beş nokta altı milyar T L seviyesine kadar yükseldi. dokuz. Ereğli Demir Çelik. Son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü atan şirketlerden bir tanesi olan Ereğli Demir Çelik, yüksek temettü veren hisseler arasında en güvenilen şirket konumundadır. Son bir senede yüzde yüz kırk iki oranda büyüme gösteren şirketin gelecekte yüzde yedi nokta dört verimlilik ile yatırımcısına kar payı dağıtması beklenmekte. Şirket son açıkladığı bilançoda yüzde yedi yüz yetmiş bir artışla iki nokta altmış iki milyar T L net kar ve yüzde altmış dört büyüme ile on nokta kırk altı milyar T L satış geliri elde etti. Döviz açık pozisyonu bulunan şirketin herhangi bir net borcu bulunmamakla beraber kasasında bulunan net nakdi ise iki yüz üç milyon T L. Güncel F K değeri on bir nokta iki, F D FAVÖK oranı altı nokta altı ve piyasa defter değeri bir nokta beş olan hissenin yabancı yatırımcı oranı ise yüzde altmış bir. Yüksek temettü veren hisseler arasında yer alan Ereğli son beş senede karının yüzde doksan beşini yatırımcısına dağıttı. Şirketin güzel bir yükseliş gerçekleştirebilmesi için yüzde on bir olan ihracat oranını mutlaka artırması beklenmekte. on. İskenderun Demir Çelik. Son bir senede yüzde altmış dokuz yükseliş yaşayan İskenderun Demir Çelik hissesi gelecek yıllarda yüzde yedi nokta dört temettü verimliyle kar payı dağıtması beklenmekte. Son açıklanan bilançoda yüzde dört yüz bir artışla bir nokta altı milyar T L net kar ve yüzde elli büyüme ile beş nokta elli altı milyar T L satış geliri elde edildi. İstikrarlı bir şekilde temettü dağıtan şirketin yabancı yatırımcı oranı yüzde on beş. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde on altı ve yıllık net kar marjı yüzde on yedidir. Şirket, e, demir çelik sektörünün en iyi ikinci şirketidir. Bu şirketin yüz, yüzde büyük bir kısmının, e, yüzdelik kısmının büyük bir kısmı Ereğli Demir Çelik'e ait.
Böylelikle yüksek temettü veren hisselerle ilgili kısa ve öz detaylara değinmeye çalıştım. Sizlerin de gelecekte yüksek temettü vermesi beklenen bu hisselerle ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür bir hizmet almak istiyorsanız e, S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.